Sen benim hiçbir şeyimsin Yazdıklarımdan çok daha az Hiç kimse misin bilmem ki nesin Lüzumundan fazla beyaz Sen benim hiçbir şeyimsin Varlığın yokluğun anlaşılmaz Galiba eski liman üzerindesin Nasıl karanlığıma bir yıldız olmak dudaklarınla cama çizdiğin en fazla sonbahar otellerinde üniversiteli bir kız uykusu bulmak. Yalnızlığı öldüresiye çirkin, sabaha karşı öldüresiye korkak. Kulağı çabucak telefon zillerinde. Sen benim hiçbir şeyimsin. Hiçbir sevişmek yaşamışlığım Henüz boş bir roman sayfasında Hiç kimse misin Bilmem ki nesin Ne çok çığlıkların silemediği Zaten yok bir tren penceresinde Sen benim Hiçbir şeyimsin Yabancı bir şarkı gibi yarım Yağmurlu bir ağaç gibi ıslak Hiç kimse misin Bilmem ki nesin Uykumun arasında çağırdığım çocukluk sesimle ağlayarak Sen benim hiçbir şeyimsin